Efendim bir sual var ama. Osmanlı'da uygulanan adalet-i izafe uygun mu? Fatih Sultan Mehmet kardeşlerini öldürdü. Nasıl hadis-i şerife mazhar olmuştur?
Adalet-i mahsanın tatbiki mümkün müydü ki adalet-i izafiye uygun mu diye soruyor. Adalet-i mahsa, şimdi diyelim ki şurada <coughs> bir yol geçecek. Bir otoban yapılıyor. O otoban geldi, bir vatandaşın tarlasına dayandı. Vatandaş diyor ki ben tarlamı satmam. Ya hepsini altın düzelim, satmıyorum kardeşim, tarlamı satmıyorum. O otoban yapılamaz. Otoban orada duracak. Bu mümkün mü bugün? Bunun gibi. Yani adaleti mahsa bir ferdin hukuku bir cemaatin hukuku için feda edilmez. Cemiyetin hukuku için feda edilmez. Her yerde böyle. Yani bir adam bir yerde hırtlı çıkarsa, muzırlık yaparsa bütün cemaatin hukuku bertaraf edilir. Kimse bir şey yapamaz ona yani. Devlet, millet hiç kimse bir şey yapmaz. Bu bugün mümkün değil. Onun için adalet-i izafiye, yani zaten Türkiye için düşünülmez de Türkiye laik cumhuriyet. Laiklik dinsizliktir yani, öyle Türkiye'nin durumu ele alınacak gibi değil. Osmanlı'yı bahsediyorum. Veya Selçuklu'yu veya Abbasi'yi veya Emevi'yi. Emevi'nin son zamanlarını. Yani cemiyette adalet-i mahsa İmam Ali Efendimiz radıyallahu anh haklı olarak Hulefai Raşidi'nin dördüncüsü olarak adaleti izafeyi kabul etmedi. Benden evvelki halifeler gibi adalet-i mahsa üzere giderim dedi. Onun için Hazreti Osman'ın şeylerini, katillerini onlar dediler ki topla bütün o mıntıkayı hepsini tık içeri, ondan sonra ver dayağı, bugünkü yapıldığı gibi o bülbül gibi öterler. Hazreti Ali bunu yapabilir mi? Yapmaz. Yapanı bulacak, o işi yapanı bulacak. Adaleti mahsa üzere gidiyor. Adaleti izafiye yapamıyor. Yani Osmanlı'da bil mecburiye adalet izafiye yapılmıştır. Bil mecburiye. Şimdi ben o kardeşe bu böyle fasıkların propagandalarından azade bir şey söyleyeceğim. Yani kardeşini öldürdü, babasını öldürdü, bilmem ne etti. Bunlar şişirme şeyler. Fakat Ankara Savaşı'ndan sonra Yani Timur Lenk'le Yıldırım Bayezid'in savaşının 1402 savaşından sonra Yıldırım mağlup oldu. Osmanlı ordusu dağıldı. Timur Lenk hakim vaziyete geldi. Timur Lenk onların usulü burada başı kopardı. Yıldırım Bayezid vefat etti, zehirlendi, bilmem ne neyse. Ondan sonra bıraktı gitti. O biliyor sonradan ne olacağını. Ne oldu? 6-7 tane oğlu vardır Yıldırım'ın. Kaç tane vardı bilmiyorum. Bir Sabit vardı, bir Çelebi Mehmet vardı, bir bilmem ne, 4-5 tane sayabiliyorum yani. Bunlar saltanat kavgasına başladılar. Yüz binlerce Osmanlı vatandaşı öldü. Yüz binlerce. Şimdi bu ölen Osmanlı vatandaşları yani adam değiller miydi? Faraza. Faraza. Yıldırım Bayezid baksaydı oğullarından en akıllı, en dirayetli hangisidir? Çelebi Mehmet. Öbürlerini öldürseydi. 5 kişi yerine 500 bin insan oldu. Öyle olmadı mı? Eğer bunu sezdiyse vatanın selameti için bunun öldürülmesi lazım. Muzırlık yapıyor. Muzırlık yapabilecek istidatta. Kanuni'nin oğlu Mustafa'nın Şia ile temasa geçip Avrupa ile temasa geçip ihtilal hazırlaması gibi. Şimdi onu da çok söylüyorlar. Kanuni oğlunu öldürttürdü. İyi güzel de sebebine bak bakayım. Yani devletin selameti için evet gerekiyorsa oğlunu da öldürür, karısını da öldürür, kardeşini de öldürür. Onun kanı kan da 500 bin insanın kanı kan değil mi yani? Şimdi bu bugünkü şeylerin mantığı, efendim şey kullandılar, zehirli gaz kullandılar, kimyasal silah kullandılar, öldürdüler. Ula ölümse ölüm yani, tak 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 öldürmeyle kimyasalın bir farkı mı varmış yani? Tak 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 öldür serbest, tamam onda bir şey yok, öldürdü. Ondan sonra kimyasal attı öldürdü, vay. Hele bak sen. Ölüm ölümdür, adam öldürüyor ya. <laughs> Bombayı yağdırıyor tepeden. Suçsuz, günahsız insanları, milyonlarca insanı öldürdüler. Çıt yok. Çünkü ne var? Efendim kimyasal bomba kullanmadı. Ölüm ölümdür, öldürüyorsun, göz göre öldürüyorsun ya. Allah Allah. Şimdi onun gibi. Yani o kanı şeyin eğer öldürdüyse Fatih'in, bilmiyorum. Eğer öldürdüyse mutlaka haklı bir sebebe dayanmıştır. Fatih'in oğlu Cem Sultan.
Öbürü Bayezid-i Veli. Öyle değil mi? Sultan Bayezid.
İkinci Beyazıt.
İkinci Bayezid. Onun kardeşi Cem Sultan. Cem Sultan küçük. Saltanat iddiasında bulundu. Hak Yıldırım Bayezid Sultan'ı. O ne yaptı? Ondan sonra burada tutunamadı. İhtilal çıkaracaktı. Beceremedi. Canını kurtardı. Gitti. İtalyanlara sığındı. Roma'ya sığındı. Kiliseye sığındı. Papa şey oldu. Hristiyan olduğu söyleniyor. Ben inanmıyorum. Ama Hristiyanlık onları öyle kullandı ki o günkü bir devirde 31 sene saltanatta kalan Bayezid Sultan'ın elini ayağını bağladı. Potansiyel gücünü düşürdü. Avrupa üzerine seferlerin önüne geçti. Elde şey tutuyor, rehin tutuyorlar. Osmanlı vatandaşı, Osmanlı şehzadesi. Fatih'in oğlu. Yani acaba Yıldırım, Sultan Beyazıt Hazretleri, Sultan Beyazıt Veli bunu sezseydi, bir an evvel davranıp onu sınır dışına kaçmadan öldürseydi, çok mu kötü etmiş olurdu yani? Bu gibi şeyleri böyle uzaktan bir adamın kanını güya takip ediyor. Öteki yüz binlerce insanın kanı heder olsun. Olur mu bu? O da insan. Yıldırım Beyazıt'ın çocukların arasındaki kavga gibi. Eğer Yıldırım Beyazıt keşfen yahut kerameten yahut hissen bilseydi ki böyle bir iş başına gelecek, şeyi bıraksaydı, Mehmet Çelebi'yi bıraksaydı, öbürlerini öldürseydi çok mu kötü olurdu yani? 1 milyon insan öldü o zaman. 500 bin insan öldü. O günün nüfusuna göre. Bunlar insan değil mi? Onun için bunları böyle uzaktan fasıkların, mürtetlerin, münafıkların dolmuşuna binip de bu lafların üzerinde durmamak lazım geliyor. Osmanlı yeryüzünde sahabeden sonra İslam adaletini en iyi imkanlar nispetinde o günün şartları içerisinde en iyi tatbik eden devlettir. Bak Abbasiler gelmiştir. Abbasiler 500 sene devam etti Abbasi. 500 senede kaç halifelerin yarısı fasıktır. Şeyler de bozuktur, itikatlar da bozuktur. Kimisi mürciyedir, kimi müşebbihedir, kimi bilmem nedir. Zaten onların zamanında çıktı bu işler. 36 tane Osmanlı padişahının itikadı bozuk hiçbirisi yoktur.
Hiç. Ve Allah'ın nizamını, Allah'ın kelamını bütün kainata yaymak için her şeylerini feda ettiler. Osmanlı İslam adaletini o günün şartlarında yapılabileceğin en üst seviyesinde tatbik etmiştir. O günün şartlarında. Ne kadar mümkünse o kadar yapmışlar. Efendim Osmanlı padişahı şöyle yapmış. Koskoca padişahtır, yapar tabii. Ne var yani? Yani eğer Sultan Fatih kardeşlerini öldürdüyse, bilmiyorum, ben bir yerde rastlamadım buna. Uyduruyorlar, söylüyorlar. Mutlaka saltanata, devlete, İslam davasına zarar geleceğini sezmiştir, onun için öldürmüştür. Eğer Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o gün için kılıca memur olsaydı, amcasını öldürseydi çok kötü bir şeydi yani. Ebu Leheb'i. Ne? Çok kötü bir şey olurdu. 1000 defa da hak etti. Ama o gün kılıca memur değildi. Yani bu gibi şeyleri öyle serişte yapıp fasıkların, münafıkların ağzına bakıp ortaya dökmemek lazım geliyor. Fatih yanlış yapmaz. Bir hakkında hadis-i şerifin mazharıdır. Bir hakkın hadis-i şerifin mazharıdır. Allah rahmet etsin.